Şunu itiraf etti. Yıllar sonra bir tür böyle felsefi bir tövbe <laughs> yaptı. Ama şu bir gerçek, yani bunu bu alanda çalışan birçok kişi e, ikrar edecektir ki e, birçok çevrede e, yakın dönem bilim felsefesi e, çok takip edilmiyor, bilinmiyor maalesef. İşte bilim tarihi de birçok doğru kabul edilen entiteler var, nesneler var. Flogiston teorisi var mesela kimyada meşhur. İşte bizim gelenekte de çokça kullanılan işte esir maddesi, mizaç teorisi, felekler teorisi. Yüzyıllarca farklı alanlarda gerçekten varmış gibi kabul edilen, kullanılan, konuşulan kavramlar. Bruno Latour, Fransız bir bilgi sosyoloğu, yıllar boyunca daha böyle antirealist biri olarak biliniyordu. Şunu itiraf etti. Yıllar sonra bir tür böyle felsefi bir tövbe <laughs> yaptı. İşte küresel ısınma gibi, çevre felaketleri gibi vesaire böyle konuların aslında bilimsel bir olgu olmadığı, öyle bir durum yok. Bunu kullanmak için bizim argümanları kullanıyorlar diyor. Halbuki bunlar gerçekten bir felaket, bir olgu, bir fact, yani bunlara karşı önlemde bulunmamız lazım.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün bilimsel realizm tartışmaları hakkında konuşacağız. Konuğumuz İbrahim Bahçi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Davetiniz için teşekkürler.
Estağfurullah hocam, biz teşekkür ederiz. Ee, yurt dışından, Almanya'dan gelen ilk konuğumuzsunuz. Davetimizi kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler.
Hocam, e, bilimsel realizm tartışmalarını ele almak istiyoruz. Özellikle Türkiye çerçevesinde konuşmak istiyoruz bunu. E, biz bilimsel realizm derken e, neyi kastediyoruz, ne anlamamız gerekiyor? Bir tanımla başlayacak olursak ne dersiniz?
Eyvallah. Ee, şimdi e, bilimsel realizm tartışması e, bilim felsefesi e, bağlamında e, tartışılan bir konu. E, scientific realism İngilizcesi. Bir de tabii bunun anti-realist e, versiyonu var. E, bilimsel realizm çok genel olarak e, bilime dair aslında bir bakış açısı. Yani bilim bize e, gerçekliğe dair, doğaya dair, evrene dair, onun temel yapısına dair e, aslında bir bilgi veriyor. Yani mutabık bir bilgi veriyor. Bu iddiada e, ve bu bağlamda e, Epistemik olarak e, optimist bir tavrı temsil ediyor. Yani e, genelde üç tezle e, ilişkilendiriliyor bilimsel realizm. Biri metafiziksel bir tez, biri semantik bir tez, biri de epistemolojik bir tez. Metafiziksel tez e, kabaca şunu söylüyor. Zihnimizden bağımsız bir düş dünya var, mind independent bir gerçeklik var ve e, teoriler mesela elektronlardan bahsediyorsa, işte kara deliklerden bahsediyorsa, e, kvarklardan bahsediyorsa e, bunlar bizden bağımsız olarak orada varlar. Yani metafiziksel tez bunu söylüyor. Yani dünyanın, gerçekliğin kendinde bir yapısı var. E, semantik tez e, aslında e, bilimsel teorilerin e, bahsettiği o kavramlar özellikle gözlemlenemeyen alanla ilgili. Çünkü bilimsel teoriler hem gözlemlenen alanla ilgili konuşuyor, observable bir alan var, fenomenal bir alan var. Bir de unobservable, bazen teorik entite dediğimiz e, alanla ilgili de konuşuyor. Yani e, çıplak gözle görmediğimiz, araçsız aletler olmadan görmediğimiz e, entitelerden, süreçlerden, olgulardan da bahsediyor. İşte semantik tez diyor ki bunların bir doğruluk değeri var. Yani elektronlar işte negatif yüklüdür, işte kütlesi şöyledir dediğimizde D N A şöyledir, işte iyonizasyon diye bir süreç var gibi şeylerden bahsettiğinde bunlar lafzen almamız lazım. Yani gerçekten teorinin söylediği gibi bir gönderimi var. E, epistemolojik tezde şunu söylüyor bir yönüyle. Yani e, eğer bir teori olgunlaşmışsa, işte testlerden geçmişse, e, yerleşmiş kavramları varsa, bir öngörüsel gücü, açıklama gücü varsa e, buna dair e, kendimizi bağlayabiliriz. Yani bu teori yakın bir şekilde, yakınsayacak bir şekilde doğrudur. Approximately truth diye bir kavram kullanıyorlar. Takribi olarak doğrudur. Yani burada tabii ki mutlak bir hakikat iddiası yok ama çok yüksek ihtimalle e, mesele teorinin dediği gibidir.
Yani yaklaşık değerler üzerinden konuşmuş oluyor bu şekilde.
Evet. Yani bilimsel realizm bu optimist e, tavrı e, ve bilimsel teorilere dair bu bakış açısını aslında bir yönüyle temsil ediyor. Tabii ki alt fraksiyonları var, farklı mezhepleri var yani.
Evet, daha da e, genişleyebilecek bir konu. Peki burada e, anti-realizm nasıl bir karşı pozisyon sunuyor bize hocam?
Evet. E, bilimsel antirealizmin tabii farklı formları var. İşte araçsalcılık, enstrümentalizm dediğimiz, işte pragmatist e, yaklaşımlar var, e, sosyal inşacı yaklaşımlar var, internal realism gibi yaklaşımlar var. Bunlar e, bilime dair, bilimin doğasına dair, bilimsel teorilerin doğasına ve ontolojisine dair farklı bir bakış açısına sahip. E, Mesela bazılarına göre e, aslında bilimin öyle bir gayesi yok. Yani e, bize gerçekliği anlatacak, eşyanın hakikatini anlatacak, gerçekliğin temel yapısını anlatacak değil bilim. Bilimin görevi o değil. Bilimin görevi e, görünür olanı, fenomenal olanı e, kurtarmaktır. Saving the phenomena diye bir e, slogan da var meşhur. E, yani önemli olan e, öngörülerde bulunabiliyor muyum? Bunun çıktıları var mı pratik olarak? Buradan işte teknoloji üretebiliyor muyum mesela? Yani bilimin görevi bu. Yani modeller kurar, teoriler kurar, farklı teorik entitelerden bahseder ama gerçeklik gerçekten o bahsettiği gibi değil. Bunlar sadece araçlar yani. Enstrümentalizm onu diyor. Bu bir tool sadece. Ee, öngörüde bulunabiliyorsam gözlemsel sonucu tamamsa tamam yani o önemli. Ee, tabii burada farklı e, fraksiyonlar var. Mesela meşhur bir antirealist şu anda e, hala yaşayan e, meşhur e, Bas van Fraassen var. Onun Constructive e, Empiricism diye bir yaklaşımı var. O şunu kabul ediyor, yani teoriler gerçekten e, gözlemlenemeyen alanla ilgili konuşuyor. Elektronlardan bahsediyor, D N A'dan bahsediyor, genlerden bahsediyor, virüslerden bahsediyor, kara delikten vesaire, e, e, gravitasyon dalgaları falan ama buna dair agnostik olalım diyor. Yani epistemik olarak yeterli gerekçelerimiz yok. Bunları vardır, bunları e, dair optimist bir yaklaşım benimsemek için yeterli e, epistemik gerekçelerimiz yok. Önemli olan gözlemlenen olandır. Yani onlara dair teorimiz doğru bir şey söylüyorsa bu yeterlidir. Bilime daha fazla bir görev yüklemeyelim. Yani bunu e, Van Fraassen mesela bilimsel realistleri metafizik yapmakla itham ediyor. Yani siz bilime e, gereksiz yere böyle metafiziksel bir e, misyon yüklüyorsunuz ama bilim bu değildir.
Evet. Bu da gerçeklikten uzaklaştırıyor belki de bu bakış.
Tabii bunun daha radikal versiyonları var. Sosyal inşacı yaklaşımlar var. Yani bilim tamamen böyle işte ekonomik, sosyal, toplumsal e, ilişkilere, belli bir bilim cemaatinin kabullerine, tercihlerine indirgenebilecek bir şey var. Yani hı hı. scientific fact diye bir şey yok. Bilimsel olgular, hakikatler, gerçeklikler yok. Bunlar işte tarihi, kültürel olarak e, farklı e, faktörlerle açıklanacak şeyler. Bir inşa aslında böyle gerçekliği soyutluyoruz, e, modeller kuruyoruz ama hiçbir mutabakat yok. Bunu da diyenler var. Yani Thomas Kuhn mesela meşhur paradigma kavramı var. İşte sadece farklı paradigmalar var e, diyor. Belli bir bakış açısı, e, problem çözme e, tarzları var. Ama her farklı paradigma bir bilimsel ilerleme, gerçekliğe daha yakınsama demek değil. Sadece böyle adeta bir gözlük değiştiriyoruz. Gerçekliği artık o paradigma üzerinden, o kavramlar üzerinden bakmaya başlıyoruz. Hatta diyor paradigma değişimi böyle bir din değişimi gibi bir şeydir. E, ihtida ediyorsunuz başka bir e, paradigmaya. Yoksa işte e, e, Heliosantrik e, e, modele geçmek, e, geosantrik modelden, Batlamyusçu modelden e, gerçekliğe daha yakınsadık demek değil. Newton'dan işte Einstein'a geçiş e, gerçekliğe daha yakınsadık demek değil. Yani biz kendimize göre pragmatik tabii ki e, kriterlerimiz var ama burada bir e, ilerlemeden, e, bir realist bir bakış açısından e, bahsedemeyiz aslında. Bir incommensurability var. Yani kıyas edilemez bu e, paradigmalar. Böyle bir meta kriterimiz yok bunları ölçmek için. Ama tabii Kuhn'la ilgili de farklı tartışmalar var ama bu, bu versiyonu en azından bu şekilde bir antirealist pozisyon olarak da örnek verebiliriz.
Yani buradaki değişkenlik gerçekliğe yaklaşmak, uzaklaşmak gibi bir derecelendirme gibi de görülmemiş oluyor aynı zamanda. Peki hocam, Türkiye'de bilim felsefesi çalışmaları ne durumda? Siz hem Almanya'daki çalışmaları hem buradaki çalışmaları takip eden bir filozof olarak nasıl görüyorsunuz bu durumu? Bir dışarıdan bir bakış olarak da eleştirel bir yorumunuz olur mu?
Yani söylenebilecek çok farklı şeyler var, yani farklı yönlerden. Yani çok ciddi olarak takip edip bir yorum yapamayacağım açıkçası. Yani takip etmişim, araştırmışım, analiz etmişim ve yorum yapacak değil. Sadece biraz daha şahsi tecrübelerimden belki bahsedebilirim. Ama şu bir gerçek, yani bunu bu alanda çalışan birçok kişi e, ikrar edecektir ki e, birçok çevrede e, yakın dönem bilim felsefesi e, çok takip edilmiyor, bilinmiyor maalesef. E, bazı çevrelerde mesela daha çok e, kıta felsefesi geleneği e, çok yaygın olarak biliyor, biliniyor. E, bunun üzerinden bir bilim tasavvuru, daha eleştirel bir bilim tasavvuru geliştiriliyor. Mesela Nietzsche'nin, işte Heidegger'in, Foucault'un, Derrida'ların işte bilim eleştirileri, modern aydınlanma, rasyonelite eleştirileri ve bunun üzerinden biraz da ideolojik bir bakış açısı var. Postmodern felsefeler üzerinden bilime bakılıyor. Yani daha çok o antirealist dediğim, inşacı dediğim bir yaklaşım biraz da istismar ediliyor. Yani Batı'nın böyle üstün bir bilimi yok. İşte Feyerabend meşhur Türkiye'de de, Paul Feyerabend. Onun işte anarşik bir bilim teorisi var. O da çok bilinir. Thomas Kuhn gibi. Bunlar mesela ciddi bir etkiye sahip. Özellikle böyle sosyal bilimlerle ilgilenenler arasında. Bu bence büyük bir problem. Bunu aşmamız lazım. Yani gerçekten samimi bir şekilde mi buna inanıyoruz? Yani bu bilimsel antirealizmi daha makul mü buluyoruz? Ya da işimize mi geliyor? Yani burada ciddi bir araçsallaştırma var gibi geliyor. Dediğim gibi farklı çevrelerde.
İkinci e, bir nokta olarak mesela bu şu an konuştuğumuz bilimsel realizm tartışmasıyla ilgili neredeyse hiçbir çalışma yok müstakil olarak. E, halbuki mesela tarihi olarak baktığımızda mesela Türkiye'de şey bilinir, yani işte pozitivizm, hatta bazıları pozitivizmin hakim olduğunu düşünür hala. Halbuki öyle bir şey yok. Ee, şey olarak baktığımızda akademide bilim felsefecileri arasında yapılan e, e, soruşturmalar var. E, şu anki hakim pozisyon mesela bilimsel realist pozisyon. Pozitivistler mesela bu demin bahsettiğimiz taksonomide, ayrımda daha antirealist bir pozisyon savunuyor. Enstrümentalist, yani gözlemlenen alana hasrediyorlar her şeyi. Gözlemlenemeyen hakkında bilim konuştuğunda bu konuda agnostik izliyorlar yani. Mesela Ernst Mach bile Viyana çevresinin en temel kaynaklarından biri. Mesela atomlara dair şüpheciydi. Birçok kişi o anlamda daha araçsalcı bir yaklaşım benimsiyordu. Yani özetle Viyana çevresi, işte sonrasında Karl Popper'ın buna yönelik eleştiriler, yani doğrulamacılık deniyor buna işte bilim felsefesi. Sonra yanlışlamacılık Karl Popper'ın. Sonra gelen daha tarihsel bilim felsefesi var. Yani tarihi de dikkate alan, farklı sosyal, ekonomik faktörleri dikkate alan e, bilim felsefesi yaklaşımları var. E, işte Thomas Kuhn bunlardan biri, Feyerabend bunlardan biri, sosyal e, inşacı gelenek bunlardan biri, bilgi sosyoloji yaklaşımları var. E, bunlar da az buçuk biliniyor ama öbür yandan dediğim gibi bir realistic turn de yaşanmış, bir gerçekçi dönüşüm yaşanmış. yetmişlerden, seksenlerden beri işte John Smart işte gibi, işte Putnam gibi, Richard Boyd gibi e, çağdaş bilim felsefecileri böyle bir dönüşümden bahsediyor yani. E, Stathis Psoulos gibi bununla ilgili makaleler var. Ve dediğim gibi yani şu an akademisyenler arasında hakim pozisyon zannedildiği gibi işte Thomas Kuhn, Feyerabend, e, Popper'cı yanlışlamacılık falan değil. Bu bilimsel realist pozisyon daha hakim ama şu da bir gerçek. Bilimsel realizm bir bakış açısı değil. Bunun alt kolları var. Yani bu da diyalektik olarak e, gelişmiş aslında. Yani selektif dediğimiz daha seçici bilimsel realist e, formlar var. Yani yapısal, bazıları mesela diyor bilimin yapısal ilişkilere dair dediğini biz kendimiz bağlayalım. Bu konuda bir tür ilerleme var, bir continuity var, tarih içinde bir süreklilik var. Bazıları entite realizmi dediğimiz bir yaklaşım benimsiyor. Yani Ian Hacking gibi daha çok nedensel bir ilişki kurabildiğimiz, işte deneyler sonucu manipüle edebildiğimiz, müdahale edebildiğimiz entitelere ilişkin realist olalım.
Böyle bir yaklaşım var ve daha farklı farklı versiyonları da var. Bunlar biraz da kendilerine yönelik yapılan eleştirileri ciddiye alıp daha böyle seçici olan, teoriyi bir bütün olarak değil, hangi unsurlara dair realist olabiliriz, hangilerine dair realist olmayabiliriz diye tartışmışlar. Ama e, yani temelde e, böyle bir eleştiri getirmem gerekiyor. Yani bu bilimsel realizm sadece bir örnek. Yani biyoloji felsefesi var, fizik felsefesi var. E, şu an yapay zeka felsefesi, zihin felsefesi, nörobilim felsefesi, yani bunların hepsi e, bilim felsefesiyle ilişkili ve son yıllarda e, bayağı bir ivme de kazandı. Yani onu da söylemek lazım. Son yıllarda ciddi çalışmalar var. Tercümeler yapılıyor, tezler yazılıyor. E, bu anlamda e, bu müjdeyi de vereyim. Yani e, bir e, Çağdaş Bilim Felsefesi serisi çıkacak yakında. İnşallah bu zaafı da, bu eksikliği de e, kapatma, en azından belli yönlerden e, hedefinde. Yani bu bahsettiğim daha güncel iki binlerden sonraki bilim felsefesi tartışmaları farklı yönleriyle ele alan derleme kitaplar çıkacak. Bir tanesi de bilimsel realizmle ilgili benim editörlük yapacağım.
Tam oraya gelecektim hocam. Ee, güzel bir haber, önemli bir haber. E, bu derleme kitabının amacı, hedefine, yani bu gördüğünüz eksiklikleri giderebilecek bir e, yayın olacağını düşünüyor musunuz?
Yani inşallah e, hedefimiz o. Yani e, e, dediğim gibi yani bilimsel realizm tartışmaları, çağdaş bilimsel realizm tartışmaları ile ilgili bir e, derlemenin e, editörlüğünü yapıyorum. E, çok iyi hocalar var. Yani benim özellikle gayem şeydi, yani şimdi bilimsel realizm tartışmasında bir e, lehte argümanlar vardır, klasik. E, işte no miracles argument. Yani bu kadar öngörüde bulunuyorsa bu teoriler, e, bunların yanlış olması bir mucize olabilir ancak. Yani dolayısıyla gerçekliğe dair bir bilgi veriyor bize. Böyle meşhur bir mucizeler yoktur argümanı var. İlginç bir ismi de var Putnam'ın. Bunun gibi mesela lehte argümanlar var. Sonra bunun aleyhinde argümanlar var. İşte bilim tarihinde birçok doğru kabul edilen entiteler var, nesneler var. İşte flogiston teorisi var mesela kimyada. E, meşhur. İşte bizim gelenekte de çokça kullanılan işte esir maddesi, mizaç teorisi, felekler teorisi. Yani yüzyıllarca farklı alanlarda gerçekten varmış gibi kabul edilen, e, kullanılan, konuşulan kavramlar. Ama sonradan tarihi gelişim içinde bu teorilerdeki bu kavramların, teorik entitelerin bir gönderimi olmadığı, bir delaleti, bir gerçekliği olmadığı ortaya çıkıyor. Şimdi buna dayanarak mesela Larry Laudan diye bir yakın dönemde vefat eden bir felsefeci var. Onun mesela pesimistik E, kötümser bir meta endüksiyon argümanı var. Diyor ki yani geçmişte öyle olmuşsa biz bir tüme varım yapabiliriz. Bugün de böyle olacak. Yani bugünkü teorilerin de kaderi öyle olacak. E, bunu buna dair realist olmayalım, daha şüpheci olalım. Şimdi e, bu tartışmalar var. Yani bir böyle bir tartışma var. Lehte aleyhte argümanlar. Ama bu derlemede neden bunu anlattım? Hem bu argümanlar ele alınacak. Bununla ilgili yazılar var. Farklı realizm türleriyle ilgili. İşte demin kısaca bahsettiğim entite realizmi, yapısal realizm gibi e, ve bu realistik dönüşümü anlatan e, yazı olacak. E, Van Frasen'in mesela antirealizmini anlatan makale olacak. O bahsettiğimiz Kuhn e, geleneği ve realizme ilişkisini ele alan makaleler olacak. Ama özellikle daha orijinal bulduğum, <laughs> yani bu derlemede inşallah, farklı bilimlerde bunun tezahürü neydi?
Hmm.
Mesela Enis Doku Hoca kuantum fiziği ve bilimsel realizme ilgili yazısı var. Esra hocamız var. Mesela biyoloji felsefesi ve bilimsel realizm, böyle sosyal bilim, işte nörobilim, matematik felsefesi gibi farklı alanlarla ilişkili bu tartışma kendini nasıl gösterdi?
Evet.
Bunu da ele alacak yazılar var inşallah. Bu anlamda bir e, eksiği, yani o bahsettiğimiz bu realist geleneğin bilim felsefesine bilinmemesini inşallah kapatacak bir çalışma olur diye umuyorum.
Hı hı. İnşallah. İnşallah hocam. Gerçekten hem isimler hem konular beni de heyecanlandırmış oldu. Çok güzel e, bir yayın olacak gibi görünüyor hocam. E, Peki buradan tekrardan Türkiye'deki çalışmalara gelecek olursak hocam, e, bilimsel realizm tartışmaları Türkiye'de nasıl bir zemin oluşturuyor? Burada şu anda yine gözlemlerinize bakacak olursak e, nasıl bir tartışma ortamı var Türkiye'de?
Yani bunun tabii bir, bu sadece teorik bir tartışma değil. Yani bu biraz da e, bilime toplumda, e, zihnimizde, e, gündelik hayatımızda, siyasette e, nasıl bir yer vereceğimizle alakalı da tabii ki bir e, konu. Yani bilim toplum ilişkisi, siyaset ilişkisi e, ile ilgilendiren bir şey. Yani bilim gerçekten, bilimsel teoriler, modeller bize gerçekliğe dair ne sunuyor yani? Ne tür bir açıklama sunuyor? Dolayısıyla bilimsel bilginin doğasına dair bir tartışma aslında bir yönüyle. Yani gerçekten nesnel bir bilgi mümkün mü? Yani bilimsel bilgi nesnel midir? Bir fact midir ya da fake midir? <laughs> Yani değil mi? Ee, ve bunun tezahürlerini bütün dünyada görüyoruz. Mesela küresel ısınma tartışması. Şimdi realist bir pozisyon e, bunu ciddiye alıyorsa mesela küresel ısınma diye bir olgu var. E, ciddi bir felaketle karşı karşıyayız diyeceksek, e, iklim değişikliği var vesaire. Buna göre işte toplumu dizayn etmeniz lazım. Buna göre kanunlar yakın dönemde de Türkiye'de tartışıldı malum. Ee, Dolayısıyla bu tartışmada yerimiz ne olacak? Yani siz bilimsel bilgi nasıl oluşur, doğası nedir bunu bilmeden, realizm, antirealizm bilmeden sadece e, siyasi ve ideolojik bir tepkiyle ya bunlar zaten hepsi kurgu, bunun arkasında bir ajanda, ajanda var vesaire, e, belirli gayeler var, fonlanıyorlar derseniz bu tartışmayı bilmeden ve bu verileri, farklı teorileri değerlendirecek bir kriteriniz yoksa zor olur. İşte onun için bu mesela tartışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani e, ya da işte koronavirüsü bağlamında yapılan o farklı farklı komplo teorileri. Yani Türkiye'de maalesef e, birçok alanda böyle komplo teorileri çok hızlı şekilde yayılabiliyor. E, ve bunu yapanlar özellikle bu doğa bilimlerinden, fizikten ya da bilim felsefesinden bir haber insanlar. Yani bu bilimsel teorileri değerlendirebilecek kabiliyette olmayan insanlar bunu söylemesi de garip aslında bir yönüyle. Sadece onlar değil tabii ama dediğim gibi bu tartışmanın çok ciddi bir toplumsal karşılığı var. Bir yönü bu. Yani çünkü ona göre dediğim gibi eğitim sistemi farklı olacak. Fonlanmalar, projeler, değil mi? Ekonomi nereye akacak, nereye yatırım yapmamız lazım ona göre.
Buna inanıp güvenilmediği müddetçe toplumun bakış açısı her zaman farklı olacak gibi görünüyor hocam.
Evet, evet. Aynen. Yani en basitinden koronavirüsü diye bir şey varsa diyelim, <laughs> değil mi? Ee, ona göre tabii ki bir yatırım yapacaksınız ilaçlar için vesaire, aşı için. Ama karşıysanız zaten bunun arkasında işte büyük güçler var vesaire diyorsanız o yönde farklı bir siyaset güdersiniz, farklı bir e, toplumsal, kültürel bir tutum e, takınırsınız. Bunun gibi çok örnek var. Hatta bu bilimsel realistler arasında ve anti-realist olan birçok düşünür de var. Böyle bir anekdot da şey nakledeyim. Mesela Bruno Latour, e, Fransız bir bilgi sosyoloğu, e, yıllar boyunca daha böyle anti-realist biri olarak biliniyordu. E, ama bu küresel ısınma meselesini, işte çevreyi koruma, dünyayı koruma, e, hatta yakında kitap bir kitabı bu konuyla ilgili tercüme ediliyor şu an bildiğim kadarıyla. Çok önemseyen biri. E, ve şunu itiraf etti. So- yıllar sonra bir tür böyle felsefi bir tövbe <laughs> yaptı. Diyor ki ya ben gördüm ki benim sosyal inşacı argümanları böyle ideolojik gruplar kullanmaya başladı, istismar etmeye başladı. İşte küresel ısınma gibi, çevre felaketleri gibi vesaire böyle konuların aslında bilimsel bir olgu olmadığı, öyle bir durum yok. Bunu kullanmak için bizim argümanları kullanıyorlar diyor. Halbuki bunlar gerçekten bir felaket, bir olgu, bir fact, yani bunlara karşı önlemde bulunmamız lazım. Öyle bir yazısı var mesela. Ee, çok ilginç bulmuştum. Benim kitapta da var e, bu realizmin yakın dönemde dirilişini anlatırken onu mesela örnek veriyorum.
E, bunun gibi farklı örnekler tabii verilebilir. Dolayısıyla böyle bir yönü var. E, bilimin doğası, değeri ne anlama e, cihetinden. Tabii e, mesela İslam düşüncesi açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü mesela İslami ilimlerden bahsediyoruz. E, İslam bilimlerinden, temel bilimleri falan, mesela kelam ilmi, hadis ilmi, fıkıh ilmi gibi bunların bilimsel olması, ilmi olması ne demek? Bunlar da aslında. Şimdi mesela biz Thomas Kuhn'cu bir bilim felsefesi benimsiyorsak ya da Feyerabendçi bilim felsefesi, sosyal inşacı bir bilim felsefesi benimsiyorsak, şimdi neye göre mesela bizim tarihte geliştirilen bilimsel faaliyeti ciddiye alacağız? Onlar da mı tamamen bir kurgu? Hadis ilmi tamamen böyle sosyal bir inşa mı? Fıkıh ilmi, usulü fıkıh, kelam, bunların gerçeklikle ilişkisi nedir? Kendi nesne alanlarıyla ilişkisi nedir? Oradaki kullanılan yöntemler hangi anlamda bilimsel, nesnel, güvenilirdir? Yani burada bir tutarsızlık da görüyorum. Ee, onu kastetmiştim aslında. Yani Türkiye'de e, sadece dindar kesim değil, İslamcı kesim değil, yani sağcı, solcu e, farklı bilim felsefelerini e, çok ideolojik olarak kullanıyor.
Hmm, dogmatik bir taraf var.
Ama bir tutarlılık gözetlemiyor. Yani bir yandan e, işte İsmet Özel çıkıp e, işte Thomas Kuhn'dan bahsedebiliyor. Ya bak, Thomas Kuhn'un şu kitabı işte göstermiştir ki bilim tamamen paradigmaya bağlıdır. Bilim dediğiniz şey bilim insanların şu dediği şeydir. Böyle sloganlar atabiliyor ya da başka meşhur yazarlar. E, halbuki alan uzmanı değil. Yani bilim felsefesi bugüne kadar dediğim gibi yani akademide bile bilim felsefesi çalışan birçok hoca bile bu yakın dönem tartışmaları bilmiyor. Yani bizim şairlerimiz, düşünürlerimiz, entelektüellerimiz bu tarz e, popülerleşmiş bazı bilim felsefecilerini biliyorlar. Onların eserlerini biliyorlar. Böyle mutlak hakikat gibi benimseyip sonra onun üzerinden büyük söylemler üretebiliyorlar. Ama şimdi soru şu, dediğim gibi tamam bunu Batı'yı eleştirmek için, Batı'nın üstün bilimini e, iddiasını eleştirmek için kullanıyoruz ama kendi bilim felsefenine, bilgi teorinine var mı? O zaman İslam'ın mesela eğer hakikat iddiasında bulunacaksak, bilgi iddiasında bulunacaksak bunun değeri nedir? Yani tefsir bize bilgi veriyor mu? Kelam bize bir bilgi veriyor mu? Akaiddeki o bahsedilen şeyler doğru mu değil mi? Neye göre? Ee, işte evet evet yani öyle farklı yönleri var.
Buradan büyük bir tartışmaya yol açabilecek bir şey hocam gerçekten.
Yani bu sadece böyle e, Aa, böyle enteresan bir tartışma tartışalım değil. Yani bunun ciddi global, evet, şu anki bütün dünya siyaseti aslında bu tartışma üzerinden yürüdüğünü bile söyleyebiliriz. Yani Kesinlikle. Trump gibi bir şahıs var karşımızda mesela. Değil mi? Ee, bunun mesela e, arkasında e, ki zihniyet, yani bunun toplumsal yansımaları vesaire, bunları görüyoruz. Yani sağ sol e, popülizmi bununla da ilişkili. Yani bunlar hepsi aslında belirli bilincinde olsunlar ya da olmasınlar belirli bilim felsefeleri etrafında kabuller oluşuyor. Evet. Ona göre şu komplo teorisi bu değil, bu bir olgu, bu değil. Ee, o anlamda çok önemli bir tartışma diye düşünüyorum yani.
Çok kıymetli gerçekten. O kendi sorduğunuz sorular da hocam, o öz eleştiri de gerçekten çok kıymetli. Buradan çok daha büyük bir tartışma e, konusuna yol açabilir. E, ama şimdilik vaktimiz bu kadar. Belki bir başka bölümde din ve bilim tartışmasına bunları daha ayrıca ele alabiliriz. Çok teşekkür ederiz katılımınız için, yorumlarınız için hocam.
Eyvallah, ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de bilimsel realizm tartışmalarını konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.